İnsan kendiyle kurduğu iletişim kadar var olur. İletişimde bir kural vardır. İletişim ilk önce insanın kendisiyle başlar. Kendimizle kurduğumuz iletişim ne kadar derin, ne kadar sağlam, ne kadar merhametli ve şefkatli ise bu bizim varoluşumuzda, oluşumumuzda, kendimizi geliştirmemizde çok büyük etkisi var. Kendini nasıl seviyorsan, kendinle nasıl iletişim kuruyorsan, çevrendeki insanlarla da öyle iletişim kurar. Çevrendeki insanları öyle seversin. Sen kendinle güzel iletişim kurduğun zaman kendine verdiğin değer artar ve öz şefkat orada devreye girer. Bir bardak mı kırıldı? Bunu bir sevdiğin birisi kırsa, bir çocuğun ya da eşin, ne dersin? Sorun değil. Hallederiz, toplarız, temizleriz. Ama bunu sen kırdığında neden kendine aynı nezaketi göstermiyorsun? Sen neden kendini suçluyorsun? Neden sakarım diyorsun? Neden beceremiyorum diyorsun? Sevdiğin kişilere nasıl değer veriyorsan, nasıl davranıyorsan, nasıl önem veriyorsan lütfen kendine de önem ver, kendini de sev, kendine de şefkat göster. Bu seri bu şekilde devam edecek. Sadece böyle kısa konuşmalarla üstünde durulacak bir mevzu değil. Ben kaç yaşına geldim ama hala kendimi keşfetme sürecindeyim. Kendime şefkat göstermeyi öğreniyorum. Çünkü öğrenilir. İnsan değişir ve gelişir. Gelişim hep vardır. Oldu deyince olmuyor arkadaşlar. Bu serinin devamında bu şekilde gelecek, açılışımızı yapmış olduk.